Arkadaşlar bu evi biliyorsunuz zaten. Bu, bu evi dolduracaktık. Bu evde bir değişiklik mi var? Az dur lan. Az yatak verin. Az yatak ver. Bu evde niye değişiklik var? Dur lan.
Ben de şimdi tam seni arayacaktım. Ne yaptın? Çocuğu okula kaydettirebildin mi? Ay şahane çok. Ay geleceğim geleceğim merak etme.
Bu evde değişiklik mi var lan?
Öptüm tatlım, bay bay.
Bu evi ne yapmışlar?
İşte böyle.
Bak.
Merve sizden sağ böbreğinizi isterse vermeniz en akıllıcası olacaktır.
Biri evime girmiş.
Yoksa kalbinizi söker sizin. Anlatabildim mi?
E peki niye Oya'ya yardım etti? Yani ev falan buldu o kadar.
Yok yok, galiba değişiklik yok arkadaşlar.
İşte bütün mesele bu.
Evde ev, değişiklik varsa bana yorumlara yazın.
Merve insanları kendine gebe bırakmaya bayılır.
Çünkü arkadaşlar korkuyorum değişiklik varsa.
Onlara iyilik yaparak satın alır. Lazım olduğunda kullanmak için.
Şunu alayım.
Sürekli savaştığı için sürekli silahlanıyor.
Aynen öyle abi. Şimdi o oraya geri dönerek Merve'nin sarmalına girmiş oldu böylece.
Bunu al. Bunu al.
Allah Allah ya.
Bunu al.
Ne tuhaf kadınlar bunlar.
Bunu al. Ondan sonra bunu al.
Daha duruyor.
Tamam oğlum. Tamam. Tamam dedim ya oğlum. Kızgın güllerin kırılır mı? Arkadaşlar bir de balkon yapacaktık. Unuttum.
Pelin? Ah sen de şimdi mi geldin? Ne yapayım, bırakamadım belki. Ha, e, ben akşam düşündüm. Şimdi Oya buraya taşınıyor ya.
Bura tamam.
Taylan mevzunu hiç bilmiyor değil mi? Yani Taylan'ın senin evli olduğunu biz söylemedik. Yani ne alakası var? Bin yıllık kocam o benim. Ne olacak ki? Ay tabii canım, onun için demiyorum.
Şimdi balkon yapalım arkadaşlar.
Oya için diyorum. Eninde sonunda öğrenecek. Yani ayıp olmasın acaba şimdi söylesek mi? Ben söylerim. Sen takma kafanı. Hadi.
Arkadaşlar şimdi balkona geçelim.
Ay kızım nerede kaldınız ya? Adamlar gelmeden önce burada olacaktık. İçerisi kaos geçidi.
E tamam geldik.
Pelin nerede? Pelin hadi.
Oya nerede?
Ağzımın içinde Pelin. Hadi sene dikiliyorsun orada.
Hı hı.
Kolay gelsin.
Merve tıkır tıkır işleyen hayatına yeni bir oyuncak arıyordu.
Hadi. Heh.
Arzu ile Pelin biraz eskimişlerdi neticede. Oya onun eski arkadaşlarının en yenisiydi.
Evde bir şey yok tamam arkadaşlar.
Onca husumete rağmen hiçbir şey olmamış, yaşanmamış gibi yeniden arkadaş oldular.
Değişiklik varsa bana yazmayı unutmayın.
Korkunun ipliği kalpte dikiş tutar mı? Küçücük yalanlar dev aşkları yutar mı?
Bir de şuraya bir yere havuz yapacaktık.
Şu tarihi her zaman kötüler yazarlar. Bak kahramanlarla dolu atsız mezarlar. Gerçek gülüşler taşa
Hani amacım ne?
Hı.
satılır. Zümrüt dolu taçlar şefkatle sarılır mı? Zalimler tahtlarından tek bir sözle düşerler.
En güzel balkon bu.
En sinsi silahlar mutfakta pişerler.
<laughs>
Bir kuş yuvasında ya da bir masumun sesinde saklanır en günahkar, en utanmaz ihanetler. Her yaralı ruhun metruk arka bahçesinde işlenir her gün böyle ufak tefek cinayetler. Bir kuş yuvasında ya da bir masumun sesinde saklanır en günahkar, en utanmaz ihanetler.
Evet, bunu alıyoruz. Burnun neyden? Bunu aldık.
Her yaralı ruhun metruk arka bahçesinde işlenir her gün böyle ufak tefek cinayetler.
Bu hikayeyi anlamanız için önce kadınları anlamanız lazım. Ne olduysa bundan sonra oldu zaten. Bu kaynaşmadan sonra. Bence asıl hikaye burada başlıyor.
Gel buraya. Gel buraya. Babadan kaçılır mı be? Ağlam inanılmaz bir mücadele vardı. Sanırım yeniliyorum.
Ya baba numara yapma, bilerek yeniliyorsun.
Hayır, çok güçlüsün. Şu kolumu şuradan bir kurtarabilsem. Vay, annemiz de gelmiş ha.
Annem!
Canım oğlum. Hii, sırılsıklam olmuşsun. Koş çabuk yukarı, değiştir üstünü. Ellerini yıka, birazdan yemek yiyeceğiz, tamam?
Tamam.
Ne haber?
Hı.
Hava bozuyor, yağmur gelecek.
Hı.
C tarafına birileri taşınıyor. Nakliye aracı gördüm.
Hı. C ona taşındı bile.
Ha. Kim acaba?
Arkadaşlar en güzel ev benimki.
Eskilerden tanıdığımız biri. Komşu oldu.
Ama evde değişiklik var mı yorumlara yazın.
Tanıdığımız biri. <laughs> Çok güzel. Kimmiş?
Oya. Oya. Tok söz.
Aa, benim e, şey, bizim lisedeki Oya. Vay be, <laughs> kız yuvaya dönmüş ha.
Evet, aynen. Senin Oyan.
Saçmalama, bir sene geçmiş üstünden mevzunun.
Ne demek saçmalama ya? Hiç tereddütsüz anında benim Oyam dedin. Ne oluyor? Yoksa siz hala görüşüyor musunuz?
Ya çüş. Çüş, ne diyorsun? Eşeğin yaşına gelmişiz. Kız da evlenmiştir, bir şeydir zaten.
<laughs> Bilemedin canım. Evlenmemiş. Acaba neden?
Oo.
Taylan dur.
Ya ne?
Dur burada konuşuyoruz. Ne bu böyle bir mutlu oldun, bakışın falan değişti. Ne bu havalar? İstiyorsan gel bir Oya'ya hoş geldin diyelim ha? Ya da ben hiç gelmeyeyim. Sen tek başına git, Oya hoş geldin de. Öylesi daha iyi değil mi?
Gerçekten mi? Yani şu an şaka falan yapmıyorsun değil mi? Şu an gerçeksin yani.
Arkadaşlar çok güzel ev.
Taylan Bey, siz hala görüşüyor musunuz ha?
Pelin bak, bu tartışma gerçekten çok lüzumsuz olmaya başladı. Devam edersek de çirkinleşeceğiz. Tamam mı? Hiç gerek yok.
Arkadaşlar böyle bir ev görmedim.
Ben içeri giriyorum.
Taylan!
Ya bırak, içeri giriyorum.
Taylan dedim! Dur!
Ben e, m,
Bir şey söyle!
Ne söyleyeyim? Ne söyleyeyim?
söylemeyeyim.
Nedir derdin senin ya? Kız buraya taşındı diye benim suçum oldu şimdi.
Ha hiç beni rahatlatma zaten. Delireyim değil mi? İşine gelir. Arka bloğa Taylan Bey'in eski sevgilisi taşınmış. Oh kağıtlar yükseldi. Taylan Bey'in en sevdiği işler.
Ya Pelin manyaklaşma, tamam mı? Manyaklaşma.
Gidecek misin yanına ha?
Of!
Sakın Taylan. Aklının ucundan bile geç öldürürüm seni. İkinizi de öldürürüm.
Arkadaşlar çok güzel ev bu. Lan. Havuzum da burada. Yukarı yapmak istiyorum arkadaşlar. Delirmek istiyorum şimdi. Şu var ya şurada paramparça. Hmm. Bakayım. Buraları da yapmadım ama ben. King of the North come out in the right to land. Ne dediğimi bilmiyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum. Az durun. Dur. Vur bana. Aklıma güzel bir şey geldi. Of. Arkadaşlar benim gibi böyle zeki çocuk göremezsiniz. Benim gibi böyle zeki çocuk yok. Bakın ne yapacağımı görürsünüz. Şimdi. Hop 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 hop. Hop hop. Arkadaşlar durun. Of. Ben böyle bir güzel ben böyle bir güzel bir ev görmedim hayatımda. <laughs> Böyle ben bir ev görmedim. Ben ne yaptım? Benim mallığım yüzünden. İşte. Demek ki evde. Ya boş verin.
Şey yapalım direkt böyle. Direkt böyle yapalım. Arkadaşlar çok iyi bir fikirdi. Hayallerim gerçek olamadı arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlarımın. Wow. Aa. Evin iki tane çıkış giriş olsun burada. What the fuck mı diyorlar? Fuck. Ben mavi istiyorum. Yanlış koydum. Ben bunun ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bu çok güzel lan. Yapamadım ama olsun.
Ay ay yardım edin, yardım edin.
Ben doktorum.
Göğsüm ağrıyor, nefes alamıyorum dedi, yığıldı kaldı işte. Ay.
Beyefendi, beyefendi beni duyuyor musunuz? Tamam, sakin olun, iyi olacaksınız, merak etmeyin. Herhangi bir kalp rahatsızlığı var mıydı?
Hayır, yok, yok.
Ee, ilaç kullanıyor mu?
Yok, hayır, sadece şey, tansiyon ilacı kullanıyor.
Ee, pardon, acil bir ambulansa ihtiyacımız var. Evet. Sarmaşık sitesi Koşu Parkı. Evet, e, pardon.
Kalp krizi.
Kalp krizi. Evet, altmış yaşlarında erkek. B kapısına gönderebilir misiniz? Acil. Sağ olun.
altmış beş yaş üstü yaşında dışarı çıkamaz. Onu buradan diyorum.
Ee, biz taşıyabilir miyiz?
Neden?
Nasıl?
Yani eğer oynatmayalım diyorsanız.
Yok, onu demiyorum da nereye taşıyacağız?
Hmm.
Arkaya yaslayın başınızı. Tamam. Rahat bırakın. Burayı nerede?
Arkadaşlar güzel olmuş bir tip olarak. <laughs> Bebeksiyim.
Bir.
İki, üç. Biraz daha, biraz daha. Ee, sen bırakır mısın?
Beş tane sandık oldu lan, yuh.
Lütfen tamam, bırak, biz hallederiz. Evet, bir, iki,
E, evet arkadaşlar.
İlk kalp krizi herhangi bir kalp rahatsızlığı yok.
Kanalıma abone olmayı unutmayın diyeceğim.
Tansiyon ilacı kullanıyor. Ben ilk müdahaleyi yaptım, hemen E K G'ye bağlayın.
Eh. Eh. Ne diyecektim? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. otuz bin like gelsin. Bay bay.